Otobüse yetişeceğim bu sefer. Ve sonunda elenmeyen herkes ulaşabildik. Diğerleri gelmediler, hainler.
Eğer bu videoya 400 like gelirse Bilal Hancı'ya kışkırtma gelecek.
Günaydınlar. Bir pazartesi sabahıyla karşınızdayım. Gözümü açamıyorum çünkü yaklaşık 2 dakika önce falan uyandım. Bugün okula gideceğim. Uzun bir aradan sonra, yani uzun dediğim aslında çok da olmadı. Ama olsun, uzun geldi bayağı bana. Okul günümü vloglayacağım. İşte hazırlanıyorum. Okulum, bilmem ne, arkadaşlarım vesaire. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve yani uyandığımda çekmek çok zormuş. Yani yüzüm gözüm gerçekten şiş yine. Yani zaman olarak çok şey olmadım ama yani çok geç yatmadım. 3'e geliyordu. Ama olsun, yine de yüzüm şişti. Tabii bir önceki kadar kötü değil ama en azından. <laughs> Neyse. İyi seyirler diliyorum.
Hızlıca bir kahvaltı hazırladım. Sesim gidiyor bu arada, neden anlamıyorum. Filtre kahve yaptım, yulaf yaptım. Bu kadar. Yulafı sevdiğim için yiyorum sabahları ve çok pratik oluyor. Şimdi bunları yiyip hızlıca hazırlanmaya gideceğim, yoksa geç kalıyorum.
Abisi baba gibi büyütmüş onu. Bu evliliğine abi razı değil.
Ben makyajımı yaparken size çekemedim çünkü hızlı yapmam gerekiyordu. Sonra baktım makyajımı hızlı yapsam da yetişemiyorum. O yüzden mesaj attım bizimkilere biraz daha geç gidebilir miyiz diye. Onlar da zaten öyle yapsak daha iyi olur falan dediler. O yüzden şimdi biraz geç gideceğim. Yani yarım saat sonra çıkacağım. Saçlarımı düzleştiririm diye düşündüm ama yani şu an gayet düz ve normal. Çünkü normalde bir gece öncesinden yıkadığımda uyandığımda saçlarım bir garip şekil oluyor. O yüzden düzleştiriyorum. Ama şimdi gerek kalmadı diye düşündüm. Bir tek lip gloss süreceğim dudağıma, pembe böyle. Genel olarak da lookum bu. Pembe pembe olmaya çalıştım. Çünkü Ben bir şeyler giyeceğim. Bugün aşk kokuşko kızız yine. <laughs> Öyle yani. Sizi bilgilendireyim dedim. Ve çıktım. Otobüse yetişeceğim bu sefer. Makyajım böyle oldu. Çok güzel farmasinin bir pembe lip gloss'unu sürdüm. Bence bayağı güzel duruyor. Yani aşırı renk veriyor ve parlak da yani. Hiçbir şey uygulamadım. Biraz dudak kalemle çerçeveledim. Üstüm böyle Trendyol'dan bayağı indirimden almıştım. Aşırı güzel, kalın falan böyle. Altımdaki pantolon klasik zaten. Normalde daha açık renkli pantolonumu giyiyorum bunun altına. Ama şey yani bugün hava çok soğuk. Onunla üşürüm diye bunu giydim. Kalın çünkü kalın bir pantolonum. Öyle. Aşk kokuşko kız oldum. Küpelerim de Miniso'dan aldığım geçen günkü küpeler. Ve yetiştim, evet. Otobüs bekliyorum. Şu an kulaklık takılı. Sesim kulaklıktan mı gidiyor yoksa telefondan mı gidiyor bilmiyorum. Umarım sesim gidiyordur ama. İndim. Okula doğru yürüyorum. Umarım arkadaşlarım gelmiştir çünkü grupta konuşmadık. Normal çok ses var. Normalde dersimiz 1'e 10 geçe başlıyor. Ama işte bayağıdır görüşmüyoruz. Erkenden gidelim vesaire diyerekten erken gitme kararı aldık. Yemek falan yiyeceğiz okulda. Öyle yani. Zaten onları da çekerim. Tabii ki yani rahatsız olmazlarsa. Ama geneli olumlu yaklaşıyor. O yüzden rahatsız olacaklarını sanmıyorum. Öyle. Okula yürünüyor. Böyle çekerken çok utanıyorum. Okula geldim. Benim minik güzel okuluma. Ve sonunda Eren'le buluşabildik. Diğerleri gelmediler, hainler. Ama biz buluştuk. Burada oturuyor Eren'cim.
Bir saattir buradayız. Niye gelmiyorlar bilmiyorum artık. Ben sıkıldım.
Eren'in şöyle bir eksisi var. <clears throat> Eren vlogumu izlemedi. Ve Eren'in dediği şey şu: eğer beğenirsem abone olurum. Nerede agalık Eren? Agalık nerede?
İnsanlar sadece başarıyla takdir edilir. Yani ben sana şimdi hiç beğenmemiş halimle kalkıp sana beğendim diye yorum atsam mutlu mu olacaksın? Evet ama gerçekten sevmem daha önemli değil mi bak?
Evet. <laughs> Ama bak, abone olunur. Sonra sev. Seversin.
Ama bak bir de şey düşün.
Sevdiririz.
Şimdi ben bunu dedim, izledim bir de beğendim onu düşün. Bak takdir ederek beğenmişim.
O zaman şimdi hadi aç izle. <laughs> Eren'i darlıyorum kaç gündür.
Tamam, tamam izleyeceğim. Ders bittikten sonra.
Yemek yiyeceğiz dedim. Yemeyeceğiz. Eren aç değilmiş. Ben de yemeği beğenmedim. Tatlı matlı olsa girerdim. Çünkü yemeğimiz 2 lira. Yani bir tatlıya ya da bir tane çorbaya falan giriliyor yemeğe. Ama hiç güzel bir şey yok. Turşu falan vermişler. Turşu çok sevmem. Okulun turşuları güzel değil.
Turşular güzel.
Aynen. Öyle yani. Aa, bu arada size lip gloss'umu göstereyim. Çok güzel. Ben bayağı beğendim. İlk defa kullandım. Farmasi'nin No 06 şeymiş. Ne kadar hiç bilmiyorum. Çünkü benim kuzenim farmasi yapıyor ve bana bunu bedava... He yok, parayla almıştım da. Onun satışıyla almıştım ve bayağı aylar önce almıştım. Bilmiyorum o yüzden ne kadar. Girip bakın <laughs> farmasiye. Çok güzel. Hiç üstüne bir şey sürmedim. Rengini %100 verdi. Beğendim. Kombinime uydu. Öyle ne yapacağız bilmiyorum. Ben ne yapacağız?
50 dakika sonra ders var. Ders dinleyeceğiz.
Bu arada benim sandığım hocam sandığım hoca değilmiş. Şimdi bir şey demeyeceğim <laughs> videoda. Ama şey yani. Üzüldüm. Bu dönem geçmeyecek gibi ya. Bu dönem gerçekten geçmeyecek. Sıkıntı bayağı. Burası okulumuzun şeyi. Kutu diyoruz biz buraya. Kapalı alanı işte, bahçesi. Zaten okulun kampüsü olmadığı için <laughs> okul buradan ibaret. Ve ben bu tarafta değilim. Bu kampüste değilim. Yukarıdayım. Ve Eren de yukarıda. Doğru, Eren de yukarıda. Ve diğer arkadaşlarımızın hepsi burada. Ve burası daha yol üstü yani. Orada biraz yokuş çıkıyoruz falan, bir şeyler bir şeyler. Öyle. Gereksiz uzattım yine. Neyse, oturuyoruz boş boş. Kimse beni takmıyor. Esin için teşekkür ederim. Yemek yemeye gidiyoruz Kızılay'a. Yay, açız çünkü hepimiz. Ve ben şeyi takmadığım için hala adını unuttum. İşte telefonu elimde tutuyorum şu an. Takmadım o zımbırtıyı. O yüzden çok titretiyorum telefonu yürürken. That's why now I'm gonna close.
Eğer bu videoya 400 like gelirse Bilal Hancı'ya kışkırtma gelecek.
Duydunuz. Ne yapacaksın tekrar söyle.
Edis'i soyunduracağım videomda.
Gitar şakası mı yapsam acaba? Ama gerçekçi olarak.
Say hi, say hi to my video, say hi. Yani ne ruhsuz insanlarsınız.
Ya ne? Aa.
Sen benim YouTube videoma 39 aboneme ne diyorsun pardon?
Niye 31 değil?
Eren sen de çaydanlık şakası yapalım mı?
31'di. 39 oldu.
Abi o çok güzeldi ya.
Çaydanlık şakası yapacağız Eren'le. 400 bin like gelirse. Eren'e kışkırtma, çaydanlık şakası.
O bir tık fazla oldu ya. 203 euro. Bir.
Tamam, 250 bin like artı Lukaku istiyorum.
Ne oluyor benim küçüklüğü. Haklı ayrı.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Düşeceğim.
Atakan Özyurt'a çok yakında kışkırtma geliyor.
Ya bunu çekebilirsin.
Çok yakında.
Beklemede kalın.
Ben ne yapayım be? Sen ne yapıyorsun? Gayet iyi ya.
Sıkıldım. Biz önce de yemek yedik. Orada çektim mi hatırlamıyorum. Çekmedim sanırım. Yemek yerken <laughs> insanları rahatsız etmeyeyim diye. Şimdi de kahve içmeye Erenlerin evine geldik. Eren'in evine yani. İşte bizimkilerle birlikte. Mertcan şu an spor yapmaya çalışıyor. <laughs> Eren'in ağırlıklarıyla.
Efsun'u az önce kaldırmaya çalıştık. Olmadı. Kaç kilo bunlar toplam?
30.
30 kilo iki kişi <laughs> kaldıramadık.
Yukarı kaldıramadık, onu belirt.
Evet, yukarı kaldıramadık yani. Şu hareketi yapamadık.
Metin 2 oynayacağım.
Öyle yani. Bu arada Eren çantasını önceden unuttu, bize <laughs> anahtarı verdi ve biz evdeyiz şu an.
Benim PC'yi açayım ya.
Takılın siz, ben geliyorum dedi. Gitti. Erenlerin şeyini göstereyim size. Tütün sarma masaları. Şuraya bakın. Her yer gök tütün burada. İnanılmaz bir masa.
İyiymiş o ya. Ondan bir alayım çantaya.
İnanılmaz bir masa. Sude bugün benim outfitime şey dedi. Manitasıyla sanki 14 Şubat'ı kutlayacak ama ekilmiş kız kombin dedi. <laughs> Mantıklı aslında. Aşk kokuşko kız böyle olduk. Neyse. Öyle yani. Güncelleme yapayım dedim. Her şeyim akmış benim neyse bu kadar. Ha gayret.
Ses de çık. Ups mups falan. Tamam, burada nefes alırsın.
Wow.
RP'si tam şunu yapacak.
Ben şimdi durağa geldim. Erenlerden çıktım. Eve geçeceğim. Özür dilerim. Öyle çok şey konuşamıyorum. Öyle eve geçince çeker miyim bilmiyorum. Bakarız. Ve ben sonunda indim otobüsten. Işık düzgün, evet. Tam maskemi çıkarayım, kimse yok çünkü. Ay küpeye takıldı. Neyse uğraşamayacağım. Öyle indim geldim. Kapanış yapayım bari dedim unutmadan. Çünkü genelde kapanış yapmayı unutuyorum. Yani iki video çektim, ikisinde de unuttum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün aslında okulda bir günümü göstermeye çalıştım size. Yani genelde böyle geçiyor. Bugün bir de dönemin ilk günüydü. İşte okula gidiyoruz. Çıkıyoruz, takılıyoruz, eve geliyoruz. <laughs> Klasik olarak bu. Okulda çok bir şey çekemedim teneffüslerde falan. Çünkü sınıfım yeni bir sınıf. Ve utandım yani yeni insanların içinde bir şeyler çekmeye. Bizi kardılar. Farklı bir binadayım yani, eski bina. Neyse. O yüzden sadece arkadaşlarım yanında çekebildim. Onlar için de yeni bir şey olduğu için onları da çok şey yapmak istemedim. Yani işte hadi sürekli video çekeyim, video çekeyim yapmak istemedim. Kısaca böyleydi günüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir önceki videomda söylemeyi unutmuşum. Çok utanıyorum. Abi tam arkamdan geçti. Çok utanıyorum şu an. Neyse, çünkü şu an sokağın ortasında yani aynen cidden sokağın ortasında ışığın altında video çekiyorum. Neyse biraz şöyle tutayım. Bir önceki videomda söylemeyi unutmuşum.
Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yeni bir kanalıma destek çıkarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoların devamını merak ediyorsanız nasıl videolar çekeceğim vesaire, abone olursanız da çok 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 sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.